Merhabalar, bugün sizlerle en çok sevdiğim videolardan biri olan alışveriş videosu paylaşacağım. Son zamanlarda neler aldım bu Zara indiriminden, nasıl faydalandım sizlerle paylaşmak istedim. Hemen başlayalım. Öncelikle Zara indiriminden neler aldım onlarla başlayayım ve ilk önce şu ayakkabıyı göstermek istiyorum. Tutabilirsem eğer. <laughs> Şöyle gördüğünüz gibi siyah bir ayakkabı. Ee, sivri burun. Şurada bir boşluğu var ve topuk kısmında da mint yeşili var. Gerçekten çok güzel. Özellikle şu mint yeşili yüzünden aldım diyebilirim. Yoksa başka bir şeyden dolayı değil. Zaten bir mint yeşiline takmış durumdayım. Şuradaki kutularımdan da belli oluyor zaten.
Çok güzel
Güzel gözüküyor. Topuğu birazcık yüksek olmasına rağmen hani evde giydiğim kadarıyla da rahat gözüküyor. Mint yeşilinden devam edelim isterseniz.
gözüküyor.
Şöyle gördüğünüz gibi bir pantolon da indirime girmişti. Buradaki fiyatı evet yirmi altı dolara düşmüştü. Aslında ben böyle beli lastikli pantolonları hiç sevmem. Gerçekten. Hiç almadım bu zamana kadar ama bunun rengini böyle görünce, şu mint yeşilini görünce ve böyle canlı bir mint yeşilini görünce denemek istedim yine de bakalım nasıl olacak. Neden?
Neden?
Çünkü şu ön kısımda pantolonun hiç lastikli olduğu belli olmuyor. Zaten ben de bütün pantolonlarımın önünü böyle e, koyarım içine, <laughs> içine takıyorum. Ama arkasında ve yanlarında böyle serbest bırakıyorum. Daha salaş bir görüntü elde etmek için öyle yapabilir miyim diye düşündüm ve öyle oldu. Lastikli olmasına rağmen renginden dolayı almış. Hafta içi en çok giydiğim pantolon iş nedeniyle siyah pantolon ve sürekli yeni bir siyah pantolon almak istiyorum.
Bulundum.
O yüzden şu gördüğünüz gibi bir tane siyah pantolon aldım. Buradaki fiyatı kırk dolara düşmüştü. Yandan fermuarlı, birazcık enteresan geldi. Şöyle açabilirsem. Açılıyor. En sevmediğim şey kumaş pantolonlarda böyle cep izinin belli olması.
Oluyor.
Ama bunda öyle bir sorun olmuyor. Gayet güzel. Arkası da şöyle gördüğünüz gibi ve ön tarafındaki şu çizgi de tam ortadan, pantolon çizgisi tam ortadan geldiği için sanki vücudu daha ince gösteriyor, bacakları daha ince gösteriyor gibi geliyor bana. Zara indiriminden bunları aldım.
Zara
Şimdi gelelim diğer kıyafetlere. Şöyle Forever yirmi birden şu gördüğünüz gibi çok tatlı, bu rengi nasıl anlatılır? Böyle çok tatlı mavi mor arasında, lila arasında bir renk.
böyle
Şu arkasında da bir tane e, şeysi var. Nesi var? Kurdelesi var. <laughs> Forever yirmi birden almıştım bunu da. Yakında eminim bir videoda giyeceğim, görürsünüz. Bunun dışında Nordstrom'a gitmiştik Boston'dayken. Boston'da Nordstrom'da da şu gördüğünüz gibi çok tatlı bir üstü almış. Şurada arkası düğmeleniyor.
almış bulundum.
Önde bir dantel detayı var şöyle baktığımız zaman ama çok fazla hani aşağıya kadar inmiyor. Ve şöyle aşağı indiğinde de şurası birazcık İçi gösteren transparan tarzında ama çok da değil hani. Şey yapmayın. Birazcık da aşağıda durduğu için çok fazla hani açık vermiyorsunuz. Gayet de şık, gayet de güzel duruyor. Şöyle de öne doğru uzuyor. Çok hoş. Rengi de yine önceki gösterdiğime benziyor. Çok beğendim bunu. Ve bir tane de şöyle bir şey almıştım. Bu da yine değişik. Zaten hani artık böyle daha değişik tarzda üstlere falan bakıyorum. Şöyle bunun da gördüğünüz gibi yine böyle bir transparan detayı var ama burası daha böyle e, çorap gibi. Hani olur ya böyle içi boş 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 noktacık noktacık, ne anlatıyorum bilmiyorum, <laughs> öyle bir şeyler işte. Ön kısmı böyle, arka kısmına da bakacak olursak şöyle birazcık güzel bir detayı var. Şuradaki transparanlık devam ediyor. Kıyafetler böyleydi. Bir tane bomba bir alışverişim var. Onu en sonunda göstereceğim. Şimdi makyaja devam edelim. Şu videoyu izleyen herkes zaten bir oje delisidir diye düşünüyorum. Ben de şöyle bir set görünce Ciate'nin almasam olmaz diye düşündüm. Şöyle çıkarabilirsem. Şöyle renkleri de şu şekilde gözüküyor. Şu kısmını çıkarırsam kağıdında. Şöyle beş tane birbirinden güzel pastel tonlarda ojeler. En çok sevdiğim de işte şu mint yeşili, şu lila rengi ve şu da çok güzel. Bunlar da gayet güzel kullanışlı iki tane renk diye düşünüyorum. Ojelerle devam edelim. Şu anda tırnaklarımda gördüğünüz Butter London'ın Squatter isimli ojesini de yine aldım. Gayet güzel, çok değişik. Tam yazlık. Hiç böyle elimde böyle buna benzer bir oje olmadığı için özellikle çok hoşuma gitti. Ben de bir almak istedim. Gayet de güzel. Tırnaklarda da hani değişik duruyor. Ayak tırnaklarında da güzel duracaktır. Ve MAC'e gitmiştim Boston'dayken. Orada da hatta sevgili Narin Kadife yani Ece İçen'den aldığım tavsiyelerden sonra illaki almam gerektiğini söylediği Swiss Chocolate isimli farını aldım. MAC'in bu tekli farlarından, bu işte büyük e, palete sokmalık olanlardan aldım. Şöyle kahverengi tonlarında dedi ki olmazsa olmaz Deniz, sen bunu nasıl almadın? Bu arada Ece'nin de eğer e, YouTube hesabını takip etmiyorsanız, ona abone değilseniz onun linkini aşağı bilgiler kısmına koyayım. Onun da kanalına gidip üye olun. Çok tatlı. Harika bir insan. Umarım siz de onu beğenirsiniz. Evet, devam edeyim ben. Swiss Chocolate'ı almazsan olmaz dedi. Sanırım bir makyaj görüntüsünde de Star Violet isimli bir farı kullandığını söylemişti. Onu da bir alayım dedim. Orada gitmişken şöyle elime swatchlayınca gayet de güzel gözüktü. Harika gözüküyor. Değişik bir tonlarda. Tam benim elimde böyle bir şey yoktu. Ve yine Blank Type isimli harika, tam böyle kaş altı aydınlatması için kullanılabilecek çok pigmentli bir far. Bunu da almak istedim. Bir Ulta ziyaretimde de bu N Y X'in Butter Gloss'larının çok metini duymuştum. Hala almamıştım. Neden diye insan bir kendine sorar. O yüzden ben de şu gördüğünüz tam benlik olan şeftalimsi, pembemsi, daha çok koral renklerinde olan Maple Blondie isimli rengini aldım. Çok tatlı gözüküyor ama henüz denemedim. Instagram'dan beni takip edenler hatırlayacaktır. L'Oreal'den hangi ürünü denemek istersiniz diye sormuştum ve birçoğunuz Rimmel'ini ve şu gördüğünüz B B kremini denemek istediğini söylemişti. Bu iki ürün de bir sonraki çekilişimde yerini alacak. Kırtasiye ürünlerine düşkün müsünüzdür bilmem ama ben bayılırım yani o rengarenk defterlere falan bakmaya. En son ziyaretimde de şöyle bir tane defter görmüştüm. Rengi zaten hani gözümü aldı direkt. Şöyle de deri görünümlü, deri değildir tabii ki de, çok uygun olduğu için fiyatı. Bir defter şöyle şurada bir cebi olduğu için falan hoşuma gitti nedense. Öyle, öyle değişik şeyleri seviyorum. Daha sonra şöyle açılıyor işte normal bir defter ama çok da tatlı gözüküyor gerçekten de, hoşuma gitti. Özellikle şu ayrıntısı yüzünden. Geldik bu alışverişte en çok sevindiğim ürüne. Hazır mısınız? Ben kendimi tutamıyorum. Hemen göstereceğim. Tı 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 tım diyorum yine her <laughs> zamanki gibi. Şöyle bir Michael Kors çanta tahmin ettiniz zaten. Geliyor kızlar. İşte böyle bir çanta aldım. Bunu zaten yine Instagram'da paylaşmıştım bunun başka bir rengini ama bu rengini görünce artık fazla dayanamadım.
Bu çantayı
Yakından görmek isterseniz ve yeni bir çantamda ne var videosu görmek isterseniz o zaman aşağıya yorumlar kısmında bunu yazın, tamam mı? Canım diyorum, bakmaktan gözümü alamıyorum. <laughs> Abartmayı severim. Evet, alışverişim böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Ben çok seviyorum böyle videoları, alışveriş videolarını izlerken. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Kanalıma üye olduğunuz için çok teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.
gitmiştir.
Hoşça kalın.